Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Günaydın. Günaydınlarınız olsun. Vallahi bugün peynir yapacağım arkadaşlar. Ilıdayım. Süzdüm, ılıdayım, sobamın üstüne koyayım. Fırınıma da bir patates atayım. Ondan sonra bir de yeşil fasulye haşlayayım. O pişsin arkadaşlar. Vallahi sabahı iyi, akşamı düşün, akşamı iyi, öğleni. İşte böyle.
Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar, günaydın. Gününüz bereketli başlasın inşallah.
İnşallah kurban olduğum Allah.
Nasılsınız arkadaşlar? Vallahi biz de sabah kalktık işte.
Daha sabah yemeden öğleni düşünüyor.
Hayvan hasıl, onları sağdı eşim.
Bunu dolabıma koyayım.
Peynir yapacağımış. Bir de sabah fırına patates at dedim. Patates yiyelim dedim.
Ben de patates atayım da. <coughs> Ben de öyle yiyelim bağlım. Ben de nevi öyle kolleyelim. Bunu ben bir koyayım geleyim sobanın üstüne sütümü getireyim.
Vallahi biz de sabah kalktık arkadaşlar erkenden. Erken kalkmak iyi oluyor.
Bir de götüreyim koyayım da ılısın. Ondan sonra maya atacağım buna.
Patatesi de götür de.
He, patatesi götüreyim, fırınımıza atalım. Fırına. Patatesi atayım.
Fırında pişsin arkadaşlar. Kahvaltıda sanırım.
Evet, gelin hep beraber yiyelim canlarım benim. Hadi tuzlayalım. Çayla buyurun, <clears throat> buyurun gelin. Bu da ılısın. Ondan sonra bir de maya atayım buna.
Ne peynir mi?
Ha, peynir yapalım.
<clears throat> Hı.
He, ılısın.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, sütümü ılıttım. İşte mayamı dökeyim. Bu peynir mayası arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sütümüzü ılıttım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne kadar atıyorsun lan?
E, bir şu yemek kaşığına bir döktüm.
Ne kadar döküyorsun? He.
Bu yeter buna. Bismillahirrahmanirrahim.
Yetiyor mu? Hemen hemen beş kiloluk bir kap arkadaşlar.
Ha.
Bir yemek kaşığı <clears throat> maya, süt mayası.
Evet arkadaşlar, bunu bir saat bekleyecek arkadaşlar. Bir saat bekledi mi ondan sonra keseceğim. Ondan sonra şey edeceğim. Bu bir saat beklesin. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bir saat dursun bu. Canlarım benim, yeşil fasulyemizi de koyduk. <clears throat> Kaynasın. Şu yanına alayım. Çayımız da kaynıyor vallahi.
Değil mi?
Demleyeyim onu. Akş, öğlene, akşama hazırlık. Daha sabah yemeden arkadaşlar öğleni düşünüyorum. Akşamı düşünüyorum. Vallahi ne öğretecek bilmem bu boğazına. Vallahi ne öğrenecek. Bir tutacak getireyim ben de şimdi çay demleyeyim. Hadi esniyor diye.
Ana o da pişiyor mu hele bir?
Bu da bitsin de. Çayımızı demleyeyim geleyim.
Evet. Çayımızı da demleyelim. Götürelim. Patatesimiz de pişsin. Evet arkadaşlar, peynirimizi de süzelim. Canlarım benim. Peynirimiz de bayağı olmuş. Tabii elime yakışmıyor. Peynirimiz de iyi olmuş canlarım benim. Keseme süzeyim. Şu peynir kesem, şu da çökelek kesem, bir de yoğurt kesesi diktim arkadaşlar. Bir tane de yoğurt kesem var. Ayrı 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 bunları diktim canlarım benim. Bu şey yoğurt kesem, bu peynir, bu çökelek. <laughs> Bunları ben ayrı ayrı kullanırım canım. Hepsine katmam. Bismillahirrahmanirrahim. Bak peynirimizi keselim şöyle. Evet arkadaşlar. Bak peynirimiz. Görüyor musun canlarım benim? Bak şunu süzelim böyle. Bak. İneğimizin peyniri. Bunu süzeyim. Keseme. Bismillahirrahmanirrahim. İlla bir şey esirgedim mi bir şey dökülür içine. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, dökülme aman diyeyim yere. Bunlar da peynirimiz işte, peynir de bile süzeyim.
Ya.
Taştı
Dur, dur.
taşımasın da.
İbo hangisini ister?
Ey oğlum.
Hangisini?
Ay sulanmış.
İbo hangisini ister?
Mavi.
Hah.
O mu mavi?
Yoşunu.
O yeşil.
Al.
Tamam, şuraya arabaya yükle traktöre.
Çaktı bile.
Ee, yükle oğlum. Yükledin mi?
Evet canlarım benim, bunu böyle koyayım.
Tut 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 tut.
Ha, yükle traktöre.
İbo döküyor.
Döküyor mu?
Ne döküyorsun oğlum? Bunları da şöyle sileyim. Ondan sonra bunları kaldırayım. Bunlar yıkansın. Ondan sonra bir de yeşil fasulyemi kavurayım.
Tut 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 tut.
Bu ne? Şu tenceredeki ne ya?
Yeşil fasulye bu da.
Şu.
Ha onu hoşaf yaptım.
Ee, elma mı?
Şey hoşafı. Yo yo. Ay aman.
Tut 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 tut.
Diyemedim de aklıma <laughs> şeftali.
Şeftali mi?
<laughs> Diye bu kişi demedim de.
Komposto arkadaşlar. Şeftali kompostosu.
Evet. Dolaba doğradım attıydım. Sabahından da kaynattım sobam yanarken.
Tut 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 tut.
Bu da yeşil fasulyem canlarım benim.
Vay.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ya.
Doldur traktörünü.
Yukarı ekmeğine dürünelim.
Ben götürüyorum toparlıyorum.
E?
Bir dakika.
Bir de kıyek.
Bir tane götürüyor.
E?
Bir tane götürüyor.
Daha oğlum daha arkanda.
Şu oğlum kapak burada bak.
Ha.
Ha, burada.
Anne. Kutu nerede dedim.
He?
Kutu.
Nerede dedim diyor.
Kutu burada mı?
Orada oğlum.
Burada.
He.
İçinde duruyor.
E, içinde duruyor. Maviyi koy.
Maviye koy.
E, kutusuna koy maviyi.
Hı. Yemeğimizi de pişirelim Halim.
İbo bu ne?
Annen gelecek mi oğlum?
İbo bu ne?
Bilmiyorum, anneannene sor.
Ne?
O ne oğlum?
Anneannene sor.
O ne? Evet canlarım.
Bağlamışsın.
E?
Bağlamış.
Ne öreyim?
Şey.
Sileyim mi? Aman yok kurban olayım mı?
Bu ne?
E baba, hangisi ister?
Ne oğlum? Mavi.
Ha?
Ha?
Ha mavi o mu?
Şunu
O da yeşil.
al.
Ver.
O ne?
Al.
Hamur.
Açıyor.
Oyun hamuru oğlum atılmaz. Bu şunun içine konur bu.
Ha?
Ha?
Koymadı.
Kutusunun içine koyalım.
Burada kutusu
Motoru kim aldı sana oğlum?
ne?
Motoru kim aldı?
Sen.
İyi baba.
E baba.
Ha? Evet canlarım benim, soğanımı da doğrayayım, kavuralım.
E baba.
Ne oğlum?
Bir de bunun üstüne sarımsaklı yoğurt.
Hangisi ister?
Mavi.
Mavi.
Evet.
Şunu.
Mavi. Evet oğlum o mavi.
Ah. Kamyonu yok ne?
Yükleyeyim mi?
Hı hı.
Tamam yükleyelim. Haydi yükledik.
Bunda.
Bu da yeşil.
Bunda.
Bu
Kaçtı.
kaçtı mı?
Bir babam telefonu.
Bir yemeği açayım ama yapayım ondan sonra oldu mu?
Tamam şu yemeği yapsın da anneanne.
Yani baba.
Tamam oğlum açacağım ben.
Ne baba?
İnek duruyor mu? Bak bakayım ben. Pencereden bak be.
E baba bu ne?
Tıraş makinesi.
Saç makinesi.
Evet.
Hey oğlum.
Sa
Bu ne?
ne oğlum?
İyi. O ne?
Sarı kız duruyor mu? Bak bakayım pencereden.
Ne ya?
Bakacağım.
Bakacak mısın?
Ne bu? Dur.
Düşme.
Aman.
Duruyor mu sarı kız?
He?
Nerede?
E bu boyu yemiyor.
Gelmiyor mu?
Yemiyor dedi.
Yemiyor mu?
Yok.
Niye?
Yemek yok.
Yemek mi yok?
E bu ben indi.
Tamam yemek vereceğim. Gel inelim.
Hadi.
Yemek verelim oğlum ona.
E baba bunu telefonu.
Evet arkadaşlar, soğanımı da kavursun. Bunu da kavurayım canlarım benim.
E baba. E baba.
Bu da böyle dursun. Şunu bulaşıklarımı da toplayayım. Evet arkadaşlar, bugün de yumurtalı yapacağım. İki yumurta kırdım. Bugün de yumurtalı yapayım.
İşte.
İyi oğlum.
İşte.
İyi.
İşte.
Çıktı mı? Evet canlarım benim.
Baba, baba, şunu da.
İyi.
Hepsini.
İyi oğlum.
Böyle olsun bakayım. Kavrulabilir. Of. Eyvallah. Çok şükür yarabbim. Allah'ım Allah'ım. Kurban olduğum Allah'ım. Bu da salçam. Canlarım benim. Bu da yemek biberim, el yapımı.
Serhat. Serhat. İneği içeri mi aldın?
Çiçek.
He?
Güzel.
Yem verme, yem verme. Annen gelecek sağmaya, yem verme.
Çiçek.
Ha- hazır dursun, yanına yaklaştırma, dö- döker.
Dayı. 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 Sen nereden geldin? E baba, sen nereden geldin?
Kim?
Nereden?
Dayı mı? Dayı gelmiş oğlum.
Sen gelmiş nereden?
Hı.
Evet arkadaşlar. Yumurtamız oldu. Salçamızı da kavurdum. Tarlamı da dökeyim. Bir bardak da su dökelim. Bunun suyu az olacak. İsteyen yumurtalı da yapabilir, isteyen öyle de yapabilir. Canınız nasıl istiyorsa canlarım benim. Hı. Bunu kavurup dürüneceğin yuka ekmeğine. Kim o? Halil gitti mi? Heceden mi aldılar?
Sen Serhat aldım.
Man. Man ana. Sıcak suyumu da dökeyim. Hı. İki bardak da sıcak su dökelim. Bu böyle kavrulsun. Pek sulu oldu mu iyi olmaz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Yemeğimize de bir sarımsaklı yoğurt yaptım. Canlarım benim. Böyle dökelim. Suramızı da koyalım. Bu evvelden kuru fasulye düğünlerde pek meşhurdu. Düğünlerde pek yapardı İnsanlar arkadaşlar kuru fasulyeyi. Evet canlarım.
Suyunu böyle sızdıtalım. Yemeğimiz de hazır canlarım. Suramız da hazır. Suramızı da koyalım. Evet arkadaşlar. Buyurun gelin. Buyurun gelin hep beraber yiyelim canlarım benim. Şurada yeşilliğimi koyayım. Olmazsa olmazlarım yeşillik. Yeşilliği pek severim canlarım benim. Buyurun gelin. Afiyetle bir yiyelim, dürünelim yukayla. Canlarım benim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar hepinize. Hepinize iyi akşamlar.
Görüşmek üzere ablalarım.
Canlarım benim. Hepinizle bir dahaki videomda görüşürüz canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin canlarım benim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar hepinize.